Fransa'daki dergi baskınının ardından Müslümanlara yönelik tepkilere ders niteliğinde bir cevap geldi. Cevabı veren Beşiktaş'ın Müslüman futbolcusu Demba Ba. Ünlü golcü Fransa'da katıldığı televizyon programında konuştu.
Il n'y en a plus beaucoup qui ont faim.
Yıllardır benim mensubu olduğum dinden insanlar öldürülüyor.
Donc ceux qui auront faim, comme j'ai eu faim, sans me jeter de fleurs, ils réussiront, je pense.
Bizler öldürenlere siz hangi dine mensupsunuz demedik.
C'était pas gagné.
Katil, dünyanın her yerinde katildir.
Et euh, aujourd'hui, je suis là où je suis.
Beşiktaş'ın golcüsü Demba Ba attığı her golden sonra secdeye gitmesiyle yeşil sahalarda adından söz ettiriyor.
Pour moi, c'est je suis parti et ça va bien.
Ünlü futbolcu şimdi de Fransız televizyonunda verdiği mesajla gündemde.
Ouais, exact. J'ai eu faim sans me jeter de fleurs.
Demba Ba doğduğu ülke olan Fransa'da televizyon programına katıldı. Konu Charlie Hebdo dergisine düzenlenen saldırıydı. Sunucu hepimiz Charlie'yiz yazan tişörtü giyip giyemeyeceğini sordu.
Ouais, c'est que du bonus. Pas gagné. Et ça va bien.
Demba Ba giymeyeceğini söyledi, sebebini de açıkladı.
Ouais, j'ai monté directement et donc
Ligue deux et ensuite la révélation.
Ölenlerin ailelerinin acısını paylaşmak için siyah bir tişört giyeceğim. Bu konu hakkında fazla yorum yapmak istemiyorum.
Et euh, aujourd'hui, je suis là où je suis.
Çünkü başka yönlere çekilebiliyor.
Pour moi, c'est que du
Sunucu bu kez Müslüman mısın yoksa İslamcı mı sorusunu yöneltti. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun cevabı ders niteliğindeydi. Biz Müslümanları öldürenlerin dinini soruyor muyuz karşılığını verdi.
Ouais, une année demie. Et aujourd'hui, il n'y en a plus beaucoup qui ont faim.
Yıllardır benim mensubu olduğum dinden insanlar öldürülüyor.
Donc ceux qui auront faim, comme j'ai eu faim, sans me jeter de fleurs, ils réussiront, je pense.
Bizler öldürenlere siz hangi dine mensupsunuz demedik.
C'était pas gagné.
Katil, dünyanın her yerinde katildir.
Et euh, aujourd'hui, je suis là où je suis. Pour moi, c'est que du